Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Çok iyi bir oyun. Hatta kuzenim çevrim içiymiş. İzleyelim bir. Oyundaymış. İzleyelim bir. Biraz kötü oynuyor ama idare eder. Bakalım. Kuzenimiz nasıl oynuyor? Nita ile oynuyor. Biraz güzel oynuyor. Biraz güzel oynuyor ama vazgeçtim söylediğimden. Bayağı kötü oynuyormuş. Al onu Yusuf Ali. Birazdan çağıracağız. İnşallah gelir. Gelirse de Nita'dan çıkmasını söyleyeceğim. Arkadaşlar oyun çok güzel. Şimdi Yusuf Ali'ler yeniliyor. Hem de 20'ye 15 yeniliyorlar. Eziyor karşı takım. Yusuf Ali bakalım nasıl ölecek. İnterneti yok büyük ihtimalle. Gelmedi internet. Hı. Benim de biraz internetim az. Bu arada her an Efe abimi de çağırabilirim. Aslında o şeyi öldürseler, Dynamite'ı öldürseler oyun onların olabilir. Küçük bir ihtimal. Ve yenildiler gördüğünüz gibi. Şimdi çağıracağız Yusuf Ali'ciğimizi. Geldi. Arkadaşlar savaşçı teklif etti ama onu almayacağım. Mr. P aldı. Artist Mr. P'si var diye aldı. Hadi hadi hazır ver. Neyi bekliyor acaba?
5 can.
Nasıl? Gördünüz mü arkadaşlar? Benim onu almamı bekliyormuş. Arkadaşlar bir daha tekrarlayayım. Sonra diyorsunuz ki oynamayı bilmeyenlerle oynuyorsun. Küçük olduğu için oynayamıyor. 7-8 yaşında. Ama güzel de bir hesabı var.
Şu anda interneti yok. Ki dalmıyor. Gelin buraya. Ben tek, ben bir, siz hepiniz. Bunu aldık. Öldük. Yusuf Ali de doğmamıştı. Kaybettik. İkinci, üçüncü, dördüncü olmuşuz. Eksi 3 verdi. Bir de oyna Yusuf Ali. Neyi bekliyor acaba? Çok kötü interneti. Orada kutu biriktiriyorum. Yeni karakter var. Yeni karakter var. Bu yeni karakter şöyle bir şey. Bu arada oyunu herkes yükleyebilir. Çok güzel bir oyun. Bir de ultisini size göstereceğim şimdi. O şey karakterin ultisini göstereceğim. Açılsın hemen. Böyle bir de vuruşları var. Barley gibi uzağa vurabiliyor bayağı. Etrafından dolaşıp vuruyor. Yani iki kişi varsa çok işe yarıyor. Ultisi de şöyle, siz kontrol edebiliyorsunuz ultiyi. Böyle bir yere çarpmadığınız sürece istediğiniz yere kadar gidiyor. Çıkalım şimdi, bekletmeyelim Yusuf Ali'yi. Şu anda çok çok az interneti var. O yüzden çıkacağım. Efe abimle gireceğim. O da oyunda. Tek girelim. Yani yanımızda biri var ama tek girelim. Bu arada arkadaşlar oyunda arkadaşlık atarsanız kabul ederim. Tomar 753 gördüğünüz gibi adım. İnternetim gitti.
İsimle davet gönderilmiyor cahil.
Boş konuşma. İnternetim çok kötü arkadaşlar.
Yendik. Bizim adam sayesinde. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.